Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü çiçeğimiz sardunya çiçeği. Balkonların vazgeçilmezidir sardunya. Her renkten bulundurursanız renk cümbüşü çok güzel görüntüleri var. Böyle yoldan geçenler balkonunuzdan gözlerini alamaz. O kadar güzel görünüyor normalde sardunyalar. Sürekli çiçek açar arkadaşlar sardunyalar. Kışın bile çiçek açıyor. Güzel baktıkça çiçeklenmesi devam ediyor. Peki nasıl bakacağız? Sardunya güneş almalı. Yakıcı bir güneş bile alabilir. Suyunu iyi ayarladığınızda yani güneşin altında dahi durabilirler. Böyle bitkilerdir sardunyalar. Kışın da dayanıyorlar, yazın da dayanabiliyorlar. Çok çiçeklerini sürekli açan bir bitkidir. Bu özelliğinden dolayı genellikle hanımlar balkonlarında sardunyalar beslerler. Şimdi sardunyalar bitki besinini de sever. Çünkü neden gübre ve besin seviyorlar? Çünkü çiçek açan bitkilerdir. Böyle alt yaprakları sarardı, benim sardunyam öldü diye hiç düşünmeyin. Zaten özelliği öyledir. Alt kısımlar sararır. Tekrar yaprak açar, tekrar çiçek açar. Yeter ki siz sulamasına ve bakımına devam edin. Gölgeden hiç hoşlanmıyor sardunyalar. Gölgede boyuna uzarlar ve çiçek de açmazlar. Bunu hep söylüyorum. Besin de gerekir. Çoğaltımına da gelince arkadaşlar, çeliğinden kırıp toprağa diktiğinizde yeni köklenen bir sardunyanız olur. İlk etapta toprağa koyduğunuzda böyle kendini bir salar, boynunu büker, yapraklarını sarartır. Ama hiç merak etmeyin. Hafif suladığınızda, birkaç gün beklediğinizde, serin yerde beklediğinde kendine gelir ve köklenir sardunyalar. Eğer hani imkanınız varsa en iyi ay Şubat sonu Mart başıdır. O zaman kesin kökleniyor. Yani ben denedim. Kışın biraz zor oluyor. Yazın da çok kuru havalar olduğu için nem dengesi tam ayarlanamayabiliyor. Ama Mart'ta tutuyor. Ama yazın da yapabilirsiniz. Sardunyanın yüzlerce çeşidi var. Bir sürü çeşidi var. Evet, ben değişik değişik şimdi hem çoğaltmak adına hem de size göstermek adına bunu da dikiyorum. Ve şimdi can suyunu veriyorum. Su dengesi de önemli. İyice kuruduktan sonra aslında normal çiçeklerimize o şekilde vereceğiz. Ama köklendirme aşamasında biraz daha nemli tutmaya çalışacağız. Çamur gibi yapmayalım. Bakın şimdi bu ilk başta o kadar kendini salmıştı ki hani Tutmayacak gibi düşündüm. Ama hiç vazgeçmedim. Çok da su vermedim. Hafif hafif su verdim. Hani toprak böyle elinde dağılacak şekilde suyunu verdim. Önceleri tabii ki iyice salmıştı kendini. Onu başta da söyledim zaten. Ama sonra bakın nasıl toparladı. Ne kadar canlandı. Hiç yılmayın. Hani çürütecek kadar da su vermeyin. Onu çok yapıyor hanımlar. Hani bir an önce köklensin diye her gün her gün çok su veriyorlar. Onu da yapmayın. Böyle toprağa aldığınızda hani elbiseler nasıl nemli kalıyorsa çiçeğinizin kökünü de o şekilde nemli bırakmaya çalışın. O zaman köklenme gerçekleşecektir. Çok da güzel olacaktır arkadaşlar. Ayrıca sardunyanın yapraklarından gelen o güzel koku da sinek savar görevi yapar. Başka bir videoda tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.